Samsung bugün yeni Curved T V'sini tanıttı. Okuyucularımıza kısaca Curved teknolojisinden bahsedebilir misiniz? L E D T V ile en büyük farkı nedir?
Ee, iki bin on dört senesinde evet, yani Curved, yani kavisli televizyon teknolojisini, e, tüketicilerin beğenisine sunuyor olacağız. E, Curved esasında farklı bazı avantajları kullanıcılara sunmakta. Bunlardan birisi pek tabii ki tasarım. Çünkü daha önce esasında sunulmamış çok sıra dışı bir tasarımla karşı karşıyayız. E, fakat bu sıra dışı tasarımın yanı sıra aynı zamanda teknik anlamda da bazı üstünlükleri söz konusu. Bu teknik üstünlükleri özetlemek gerekirse, özellikle normal düz panel televizyonu izlerken gözümüzde, e, merkezdeki, yani televizyon ekranının merkezine olan uzaklığı, köşeler olan uzaklığıyla eşdeğer değildi. Farklı mesafelerle izliyorduk. Fakat bu curved, yani kavisli televizyonlarda ise gözümüzün televizyonun orta noktasına olan mesafesiyle yan kenarlara olan mesafesi eşdeğer düzeyde. Bu esasında kullanıcıya ne sağlıyor? Bu kullanıcıya daha sarmalayıcı, görüntünün, izlediği filmin içerisindeymiş, adeta içerisindeymiş gibi bir etki yaratmasını sağlıyor. Bu sayede tüm görüntüler çok daha gerçekçi, çok daha, e, e, inanılmaz boyutlarda, e, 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 ultra yüksek hissiyat sağlayacak şekilde, e, bir keyif vermekte.
Şimdi arkamızda görüyoruz, e, bir tane Curved T V var, U sekiz bin beş yüz. Bu ürün özellikle hakkında kısa bilgi verebilir misiniz?
E, U sekiz bin beş yüz serisi kavisli bir model. Bununla beraber Ultra High Definition özelliklere sahip. Yani, e, Full H D'ye kıyasla dört kat yüksek çözünürlüğe sahip. E, bu yüksek çözünürlük sayesinde kullanıcılar tüm detayları, tüm resimle ilgili tüm detayları, renkleri, görselliği en üst düzeyde yakalıyor olacaklar. Elbette üç D Smart Interaction gibi Samsung'un, e, vazgeçilmez özellikleri bu televizyonla beraber geliyor olacak. E, Ultra High Definition anlamında da özellikle, e, kullanıcılara, e, ileriye dönük olarak her zaman kendimi, kendini geliştirmeye açık bir televizyon. E, bunu geçtiğimiz senelerde özellikle kullanıcıların beğenisine sunmuştuk. Kendini geliştiren televizyon anlamında. Bu televizyon ileriki senelerde doğabilecek, e, teknolojik bazı ilerlemeler sonrasında, e, televizyonunuzu güncellememize im-, imkan tanıyor. Alacağınız, sonradan alacağınız bir akıllı gelişim kiti sayesinde televizyonunuz ileride doğabilecek yeni, e, gelişmelere her zaman açık.
Şimdi oldukça ilgi çeken bu ürün, e, rakiplere göre en büyük artısı nedir?
Bir, birden fazla esasında artısı söz konusu. E, kavisli, e, tarafını incelersek eğer, kavisli modeller açısından bakıldığında Samsung'un sunmuş olduğu üç tane artı değer var. Bunlardan birisi Full H D'ye kıyasla iki kat yüksek kontrast sağlıyor. Bununla beraber Pure Color teknolojisi sayesinde, Samsung'a ait olan Pure Color teknolojisi sayesinde yedi kat daha, e, fazla sayıda rengi, e, desteklemekte. Bu da çok daha zengin bir renk çeşitliliği anlamına geliyor. Ve bence en önemli noktası da Auto Depth Enhancer adı altında, yani derinlik arttırıcı algoritma sayesinde E, resim içerisindeki, görüntü içerisindeki her bir obje ayrı ayrı hesaplanıyor o kontrastı ve ayrı bu hesaplanan kontrastlar sayesinde perspektif yaratılıyor. Bu perspektif de kullanıcıya şu, e, faydayı sağlıyor. Gözlük olmadan, adeta gözlük olmadan üç D hissi-, hissiyatı, e, yaratmak gibi artı bir, e, fayda sağlamakta. Çünkü görsel, e, resim ciddi anlamda katmanlardan oluşuyor ve çok daha geniş bir perspektif içerisinde izleme imkanını size sunuyor.
E, son olarak ürün ne zaman ülkemizde olacak ve hangi fiyatta satılacak? Ayrıca bu ürünleri kimler tercih etmeli?
Yeni ürün gamımızı, Samsung'un iki bin on dört yeni ürün gamını Nisan ortası gibi piyasaya sunmayı amaçlıyoruz. E, bu bağlamda, e, çok c-, geniş bir ürün gamıyla piyasada yer almayı amaçlıyoruz. Yeni ürün gamımız otuz iki inçten başlıyor, yüz on inçe kadar, e, geniş bir aralıkta, e, tüketicilere ulaştırılacak. E, fiyat aralıkları ise yine aynı şekilde bin liradan, e, yüz elli bin, iki yüz bin dolar, e, seviyesine kadar, e, geniş bir, e, skalada yere, yer alacak piyasada. E, kullanıcıların tabii ki ihtiyaçlarına ve bütçelerine bağlı olarak da bunlar içerisinden, e, beğendikleri ürünleri tercih edebiliyor olacaklar. Ultra High Definition, e, Curved Ultra High Definition, e, televizyonlarımız özellikle, e, maç tutkunu, sinema tutkunu ve evinde gerçekten hani sinema ortamını yaşamak isteyecek kullanıcılar için özellikle, e, uygun bir ürün olacağını düşünüyoruz. Bu bağlamda da teknoloji tutkunları, film tutkunları, maç tutkunları bu ürünü eminiz ki hızlı bir şekilde benimseyip evlerinde baş köşeye yerleştireceklerdir.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.